Video açacağım chat. Ama bak ikiliyi kesin, tamam mı?
Merhaba.
Hüseyin Aktepe ev ziyareti var bir tane. Testo Taylan'ın videosu.
Çok iyi bir de.
Bunu izleyeceğiz. Sonra oradan normal videolara kayarız. Okey. Hadi bakalım. Oğlum Testo Taylan yani çok nasıl derler? Testo Taylan'la bir arada bulunmayacak adamlarla böyle bir şey oluyor. Bir araya geliyor ya, böyle epik videolar çıkıyor ya gerçekten. Vallahi bak.
Bizim burada güvenli ya. Başka yerlere
Geçen kimdi? İsmo neydi lan?
İsocan Kenobi.
İsmo ne amına koyayım? İsocan'laydı amına koyayım. Devam.
Videolarda da görüyoruz. Buradan da böyle gidince gene arka tarafı.
Bir sorun yok değil mi? Belki bir şey olmuştur. Hafıza. Kamera kendi kendine durmuş da.
Hmm. O da yorulmuştur sokakta.
Gel. İçeri koydum. İçeri mi koydum?
Gelin ya, içeride çıkarsana.
Yok, ayakkabıyı dışarı mı koyayım, içeri mi koyayım?
İçeriye koy. İşte içeride çıkartınca dışarıya koyacağım.
Tamam. Koyayım buraya.
<laughs> Koy, istediğin yere koy. Burası zaten ayakkabılık yeri.
Merhaba.
Bu arada benim e, kaydedilenlerim, TikTok kaydedenlerim yarısı Hüseyin Aktepe bu arada. Kendisinin o Valorant oynayışı oynayışı benim inanılmaz hoşuma gidiyor harbiden. Vallahi ya idolüm denilen adamlardan birisi benim için yani.
Morgana yazdığı bir de efsane ya. Onu biliyor musun?
Kardeşim Dursun.
Onu bilmiyorum.
Videolardan.
İlk defa gördüm.
Ha.
Yani tanışmamıştık.
Dursun. Bu abim.
Merhaba abi.
Merhaba.
Geçelim.
Tabii bak burası salon. Geçelim. Şurası benim oda. Geçeriz oraya birazdan.
Merhaba.
Nasılsınız?
Böyle mi oturayım?
Daha elli iki olmuş. Oda sizin, istediğiniz yere oturun.
Otursana abi.
Bir de öyle şey yaptım. Susuzluğunuz falan var mı?
Arkadaşlar böyle Testo Taylan'ın videolarında böyle bir garip bir gerginlik yok mu? Böyle son iki üç videosunda bu- böyle bir bir olay olacakmış gibi hissediyorum böyle videolar.
Evet.
Bir değişik
Güleceğim, gülemiyorum o yüzden hani. <laughs> Tutuyorum, anladın mı?
Vallahi şu an susamadım ama.
Acılığınız var mı?
Bacağı niye öyle lan?
Ben yemeğimi getirdim zaten.
Evet, bacağım garip duruyor Testo Taylan'ın.
Diyet yapıyorum
bir şey olmuştur bilmiyorum.
Niye?
ben, yanımda taşıyorum.
Sağ bacağı.
Ya burada da yaparsın. Ekmeğin içine alırsın. <laughs> Diyet olur yani hamur.
Niye girmedi lan Testo Taylan? Ne oldu orada?
Yemeğimi getirdim zaten. Diyet yapıyorum ya ben, yanımda taşıyorum.
Ya burada da yaparsın. Ekmeğin içine alırsın. <laughs> Diyet olur yani hamur.
<laughs> Of.
Ev güzel ama ferah abi. Tam Türk evi.
İşte burayı da <laughs>
Of.
şurada da var Moğolların <laughs> evi. Şey ya, ne diyecektim? Ama buralar herhalde kentsel dönüşüme girecek. Siz aç mısınız? Doğru söyle vallahi bak.
Vallahi aç değilim. Ben yemeğimi yanımda taşıyorum zaten. Bizim işlerde şey, sporcuyum.
Diyet.
So- soda falan içer misin? çay, çay Oluyor da soda.
Soda içerim. Soda çay.
Çünkü sen de soda içersin.
Sen kaç yaşındasın abi?
Ben bilmiyorum.
Nasıl yani?
yirmi yedi.
yirmi yedi.
yirmi yok. doksan dokuzdu.
dokuz dokuz bir olacak.
Şey ya.
dokuz.
doksan bir.
doksan birli. Oo bayağı, sen bayağı büyükmüşsün. Ben iyi ki abi demişim sana.
Oğlum doksan bir yirmi yedi yaşında mı? Yo. Kaç yaşında oluyor lan?
doksan bir mi? otuz iki oluyor.
Ha.
otuz iki evet.
Nasıl yirmi üç?
Nasıl yirmi üç?
Hayır bak yirmi üç artı dokuz yaptım kardeşim.
He tamam, o yirmi üçü söyleme var amına koyayım tamam.
Ederim abi, sağ olasın.
Size de şöyle bırakayım şuraya isterseniz. Böyle ya. Bana da iyi geliyor. Ben normalde içmem de. Böyle ya.
Nasıl gidiyor abi senin görüşmeyle?
Benim, şimdi benim gözlerden dolayı ben normalde gün ışığı bana yasak.
Yine bir sessizlik oluyor.
Doktor dedi ki sen fazla dışarı çıkma dedi.
Hı hı.
Işıklardan e, şey oluyor.
Gözündeki tam problem şey olarak mı geçiyor şu an? Görme engelli olarak mı geçiyorsun yoksa?
Öyle ya. Retina. Ben şimdi retina bölümüne gidiyorum. Bana insanlar diyor ki gözlük tak abi diyor.
Hı hı.
Ben şimdi birine cevap veriyorum da arkadan başka bir insan geliyor. O da merak ediyor. Çünkü o yorumumu görmedi veya o konuşmamı bilmediğinden dolayı ben bir daha söyleyeyim. Baktığım zaman senin gözlerinin orada göz kırpıklarını falan şey kırptığın zaman görüyorum ama hareket ed- etmesi lazım. Direkt ya da çok net bir şekilde odaklandığım zaman göz kenarlarıyla net bir şekilde göremiyorum. Mesela arabayı görüyorum.
Buradan bile beni net göremiyorsun yani.
Yok. Ben şimdi arabanı görüyorum ama plakasını okuyamıyorum. Onu okumam için yanına yaklaşmam lazım.
He.
Bilgisayardan okuduğum zaman yazıları zaten büyütüyorum.
Şu sandalyenin orada olduğunu...
Bir şey soracağım. Ee, Testo Taylan'ın kamera açısı bilerek mi böyle? Ya bence hani ortam şey ortama ayak uydurmak için mi öyle? Çünkü sağdan çekiyor böyle bir. Bence insanlar o böyle bir hani garip ortamdaymışız gibi hissettiriyor, anladınız mı? Bence öyle yani.
Görüyorsun.
Samimiyet doğru.
Ama-
Ben o sandalyeyi görüyorum mesela. Abim görüyorum, kardeşim görüyorum, iç taraf. Kapıyı da görüyorum.
Ama ezbere bildiğin için görüyorsun. Öbür türlü başka bir şey olsa anlayamazsın belki.
Ben burada bir özele gittim. İsmini vermeyeyim. Bana şey diyor.
ver, ver. Merak ettim.
Dünya Göz Hastanesi'ne gittim. Retina bölümü. Abi giriş ücreti zaten direkt benim e, bir milyar sekiz yüz milyon istedi.
Oha.
Öyle işte. Sen de Paris'e mi gittin?
He abi. Gittim geldim bir.
Ee, sen neler yapıyorsun?
İyi abi, bizim devam bildiğin gibi videolar. İş güç, spor. Devam.
Kazaklayken kaslar maslar pek şey olmuyor da.
E çok göstermeye gerek yok sürekli şov yapmaya, değil mi? Sen de şimdi kaslısın ama hep gösteriyor musun?
Konuşup konuşup sessizlik oluyor bir an.
Terminator'ı görmek isterim.
Yani.
Terminator gibisin yani.
Eyvallah.
Hatta şeyi e, Terminator bu zamanlarda çalışmış olsaydı, yani yapılmış olsaydı, pardon toparlayayım.
Teşekkür ederim.
Bu zamanlarda yapılmış olsaydı bu kaslardan dolayı Arnold, ne o Arnold Schwarzenegger'e oran belki yani ona gitmeyebilirdi yani.
Arnold. Bana mı gider diyorsun?
Bence bana gider. Ama de, belli bir süre var ya, yani bırakırsan onlar yağ bezek.
<laughs> Evet, biraz kötü olabilir.
Çünkü ben çoğu filmcide gördüm. Adamın gençlik filmlerine bakıyorsun, o kaslı senin gibi. Adam yaşlandıktan sonra bıraktığından dolayı artık yağ sarmış etrafına. <laughs>
Senin yaş kaç oldu?
otuz altı.
Evet, o niye oluyor?
Kaç kilosun abi şu an?
Valla en son tartılmadım da altmış vardım en son yani. Yani şu an tartılmadım ama işimdeki gazlarda say <laughs> gazlarda sayarsak.
O ses şey ee, video editiyle alakalı, o yükseltiyor galiba.
Vardır biraz.
Anlıyorum. Evet.
Öyle.
Vallahi. Ben sana bir kutu getirmiştim.
Bakalım mı istersen?
Kur, kurabileceğiz mi? Kuralım mı bilgisayarı? Bakalım.
Olur, kurarız ya, niye kurmayalım? Tamam, gelebiliriz.
Kamerası düzeldi. Düz bakıyor şu an, hadi bakalım.
Şöyle ben ışığı da yakayım. Burası. Gelin. Burası benim zenginhane. Hani bir fakirhane <laughs> diyorlar ya. Ben de zenginhane diyeyim.
Şeyin yeri niye? Yatağa mı oturuyorsun abi?
Ya ben
Şey yaparken.
Oraya kardeşim oturuyor da ben buraya oturuyorum.
He, tamam.
Bunlar genellikle gördüğünüz yer burasıydı. Ben şu kadarcık yerde takla atıyordum. O zaman bu yatak ne taraftaydı? Şu taraftaydı galiba. Öyleydi yani. O videoların çoğunu hep ben burada çekiyordum.
Yalnız
O da mı ya?
Burada bir takla atmak hem tehlikeli ya.
Ulan bir şey söyleyeceğim. Hüseyin Aktepe'nin takla attığı yer daha geniş değil miydi ya?
Kamera şeyden öyle duruyordu.
Açıdan mı öyle duruyordu acaba? Video bir canlandı da bir.
Bir de üzerine baksana bir.
Bir yere çarpmadım hiç kafam.
Bakayım dostum.
Cesaret edemem ben o zamanlar. Yok.
Video sonunda.
Ha.
Ya da pardon, niye şimdi video sonunda açıyorum ki? Rami nasıl Hüseyin Aktepe ile bir araya gelmiş? Rami, İsmail bu. Diye şey Jirox'ta
İsmail değil lan o da bu.
Berke.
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 O Berke sağındaki tanımıyorum.
Nasıl bir araya gelmiş?
Sağdaki Barış Baba.
Ma-
O zamanlar ustasıydık yani. <laughs> Kamyoncular diyor ya, bu yokuşların ustasıyım.
Şimdi mesela şöyle bir tane yatağa atsan.
O yatakta olmaz.
gerçi
Neden? E, yatak yaylı olduğu için senin ittirme payı yüzde yüz, tamam mı? Büyük bir ihtimal bir yere toslayacaksın yani.
Evet.
Hem kendi aldığın bir hız var, hem de yatağın yayının bir hızı var. Öyle yani.
O iyi ya, o kadar da fazla ağır değilmiş. Maket bıçağı getireyim, sen al bunu.
Yatağa koy abi istersen. Merhaba, bu videonun destekçisi, sponsoru Gençer Gaming. Normalde bana bir bilgisayar hediyesi sunmak istediler fakat ben bunu Hüseyin Aktepe'ye hediye etmek istedim.
Ama ne oluyor bir anda? Bir anda geçtik amına koyayım.
Furkan Bey var burada şu an, mağaza müdürü.
Buraya geç, buraya geç.
Sorunsuz bir şey tamamen hazır burada.
Ne geçelim gelecek?
Burada Recep var. Fiyatı konusunda bir pazarlık vardı bildiğiniz üzere.
Hala sponsor, hala sponsor.
Şey yok herhalde bunun içinde soğutucu.
Abi olması lazım ya.
Oo monitöre bak.
Var dediler çünkü abi. Vallahi hayırlı uğurlu olsun tekrardan abi.
Çok teşekkür ederim ya gönderenlere de sana da.
Evet, on...
Böyle geniş monitör kullanan var mı lan aranızda? Ben hep küçük kullandım amına koyayım yani böyle küçük dediğim hani yirmi dört mü ne? Seven var mı hocam ya?
Abi mesela ben
Senin şu an yirmi dört değil ya. yirmi yedi olması lazım Eray.
Yok yirmi yedi değil bu. yirmi yedi şey yan. Yani hiç normal oyun oynuyor.
bana yirmi yedi bile büyük geliyor ya.
yirmi dört kullanıyorum ben.
yirmi dört çok ideal.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle. Oyun
Hadi bakalım.
Onlara da teşekkür ediyoruz tekrardan.
F P S oyuncusu için.
Chrome indireyim mi?
Olur. Ben zaten Chrome kullanıyorum da.
Abi çok büyük ya.
Evet. <laughs> Sana ben bir şey aldıydım ya.
Hediye.
Hediye aldım. <laughs> Ya pek hediye de sayılmaz da. Hani dışarılara gidiyorsun ya. İçine dedim su koyarsın.
Evet.
Şuradan da şöyle şöyle tutarsın.
Vallahi abi çok teşekkür ederim.
Arabada durur hani.
Ay adam ince düşünmüş oğlum.
İçine mesela buzlu su atarsın.
Helal olsun.
Evet.
Buz parçalarıyla su atarsın.
Bir de Parisli. İş, şeyini biliyorsun. Tam alacağın şeyi biliyorsun.
Paris mi?
Ha. Bilmeden mi aldın?
Vallahi ben onlara hiç dikkat etmedim ya.
Vallahi ama.
Tabii ben bir iki tane vardı. Baktım şurasında dedim tutacak da var. Rahatlıkla tutarsın.
Evet. Vallahi güzel. Hem Fransa'ya da gitmiştim. Hep her içtikçe hem onu hem seni hatırlarım. Vallahi sağ olasın.
Gönül isterdi bir villa <laughs> armağan edeyim. Hediye edeyim de.
Yok bana.
Durumu, durumu biliyorsun işte ya.
Yok abi hiç. Ben öyle.
Tütün içen insanız işte.
Tütün mü içiyorsun?
Evet tütün içiyorum.
Bakayım bir. Bakabilir miyim?
Bak.
Bunun mesela normal normal sigaradan farkı ne?
Ya normal sigara olmuş elli milyon. Bunu alıyorsun on sekiz yirmi T L'ye falan işte.
Evet.
Hesabını oradan yap yani. İkisinden de yirmi tane çıkıyor.
Chat müzik nerede?
Bıraksan aslında bu işleri çok güzel olur.
Ya ne yapacağım işte. İster istemez bırak.
Bırak.
Yani normalde içmesek de iyi de. Ama ne yapacaksın? Bu odanın içerisindesin hep.
O da doğru.
Yani dışarı çıkmaya çıkıyor mu? Çıkıyorum ama normalde çıkmamam lazım. Güneşi vurmuşken. Öyle yani.
Ya dertleniyorsun, içiyorsun yani.
Ya tabii ya, iste, ya şu bilgis- ben bir şey söyleyeyim mi? Bilgisayar olmasa ben kafayı yerim ya. Vallahi bir.
Oğlum ben de öyleyim lan galiba.
Kafayı yerim. Ya şimdi televizyon izleyeceğim. Televizyonun dibine gidip de izleyemiyorum mesela. Koltuğa oturacağım zaten ama sesi duyuyorsun, görüntü yok.
Evet.
Radyo, radyo gibi bir şey oluyor yani.
Yani Hüseyin abinin
Buna ister istemez bunalıyor. Şimdi bir de ben yediremiyorum da kendimi çünkü eski halimi düşünüyorum mesela, yaptığım şeyleri düşünüyorum. on beş yirmili yaşlarındaki hallerimi düşünüyorum mesela. İnsan ister istemez yediremiyor ama hayat bu yani. İnsanın başına ne geleceği belli olmuyor ki. Adam bugün bugün evleniyor, akşamüstü cenazesi oluyor mesela. Hayat bu.
Doğru diyor. Vallahi doğru.
Öyle kimin başına ne geleceği belli değil. Yani biz de burada işte atamız var, bayrağımız var. Eski Yeşilçam'dan <laughs> oyuncular var. Onlarla burada takılıyorum.
Bu bayrak abi, bu çok eski bir videom var. Silah sıktın. O bayrak mı?
Bu, bu tabii bu bayrak bende çok eskiden beri var. Hep saklıyorum. Şanlı Türk bayrağımızı. Öyle yani. Eskiden mesela bir tarafında mınçıka falan olurdu. Bir tarafında hançerim vardı. İskender Büyük Taktik'inde de vardı, biliyor musun bilmiyorum da.
Evet.
Onlar da birçok videomda aynı bayrak işte.
Ee, bir de şey diyeceğim, bu göz meselesi. Abi bunun da bence üstüne gidelim. Burada hani izleyenler de bu durumun ciddiyetini ne kadar anladı bilmiyorum. Hani yüzde doksan görme engelli durum var ve birçok hayattaki birçok şeyi hani takip edemiyorsun, göremiyorsun. Hani bunda da gerekirse hani bizim bir sürü sevenimiz var. Ben burada üç yüz bin olur, beş yüz bin olur. Bir, yani parasal bir durumsa örneğin işte bir bu videoya da artık YouTube'a da şey geldi.
Ya onu...
Bağış kutusu açıyorsun. Şimdi bu videoyu beş yüz bin kişi izliyor.
Şimdi beş yüz bin kişi istiyor da toplanacak para da üç yüz bin olduğu için buna zaten e, yüksek bir meblağ olduğu için buna zaten devletin bir kere bilgisi gerekir. Devlet çünkü sonuçta
Evet. toplayabileceğimiz bir para yani. Onun...
devletin gözetimini gözetim için yani söylemek gerekir. Devlette onayını almak lazım. Çünkü hani topladığın beş T L, on T L falan yirmi T L gibi bir şey değil.
Aa öyle mi? Ben bilmiyordum onu. Ya mesela biz birisi için bir bağış
Abi izinsiz bağış toplamak yasak ya.
Evet, valilik izni gerekiyor.
Oo. Ha.
İzin lazım.
Bak ben onu harbi bilmiyordum.
Yüksek bir meblağ.
Hı hı.
Tabii kimin için küçük bir meblağ olabilir ama benim için yüksek bir meblağ.
Yok, bizim için de yüksek ama senin bulunduğun durum için yüksek değil. Çünkü bir sağlık problemi var.
Yani benim sorunum bu. Adam bana yani garanti veriyor. Düzelir diyor. Ben dedim yani bu, bu, bunu yaptırdıktan sonra olur mu dedim. Bana dedi ki cam gibi göremezsin dedi. Yani ilk anadan doğduğun gibi cam gibi göremezsin ama dedi.
Net görürsün.
Normal, tabii normal görürsün yazdığını. Sigara mı tutuyor bunu? Yazdığını yani yazanı okursun dedi. Yazdığını da anlarsın dedi. Yazıları da okursun dedi. Öyle. Abi şimdi yani bizim insanlarımız çok duyarsız. Karşıdan karşıya geçiyorsun, yolun ortasındasın, lamba yandı, adam basıyor üzerine. Ya bir bırak, senin altında araba var zaten.
Doğru. Vallahi doğru.
O Yani istediğin kadar surat yapabilirsin ama bırak bir yaya geçsin. Ben doğru düzgün öyle ya, benim başıma kaç kere geliyor. Karşıdan karşıya geçiyorum, sıkıntıya. İleride bir insanın geçtiğini görsem ben de geçiyorum. E o insan intihar etmek için geçiyorsa kardeşim beni de götürdü peşinden. <laughs> Adam bir ona vuracak, ondan sonra gelecek bana vuracak yani.
Hiç intihar etmeyi düşündün mü abi?
Düşündüm. Denedim de yani.
Vallahi mı?
Ya vallahi. Bir iki kere denedim. Başarısız oldum. Demek ki Allah o yani iyi ki de olmuş yani. O haldeyken de <clears throat> şey olmasını istemezdim.
Es- eskiden.
Yani eskiden tabii canım. Ölünce yani kendini bilerek öldürüp de cehenneme gireceğini duydum ya ben onu.
Evet.
Ondan dolayı yapamıyorum yani.
Direkt cehennemliksin.
ama, Ama yani.
Sınırsız işkence.
Tamam işte o zamanlar onu bilmiyordum.
Oğlum korktum lan.
işte Kıymaya çalışmıştım.
Video odaklanmış.
İşte işte kendimi de asıyordum. Tam asarken birileri geldi, mani oldu. Şurada bileğini kesmiştim mesela. Olmadı.
İyi, çok şükür gelmiş birileri.
Düşün yani ben askerde, benim askerliğim bitmesine üç ay kala sevdiğim kız gitti başkasına yani. Ya falan yapabilirsin ama o an sana verdiği bir psikoloji. Çünkü ondan bir ümit bekliyorsun mesela, bir sevgin oluyor.
Türkiye'nin durumunu nasıl görüyorsun abi? Sen çünkü gerçekten gerçek bir milliyetçisin yani.
Ya,
bu vatan için canını bile verirsin.
Ya Türkiye'nin bu bu düşünceyle, bu zihniyette bu, bu iş olmaz kardeşim. Adam gelmiş hala diyor ki bana ta Arabistan'daki adam için o benim din kardeşim diyor, gelsin diyor. La oğlum, kardeş dediğin öncelikle şu üst kat var ya, üst kat, alt, alt katında komşun varsa o senin kardeşindir, tamam mı? Önce şu bayrağı koruyacaksın, şimdi Türk bayrağını koruyacaksın, o bayrağı dalgalandıracaksın, ondan sonra senin bir konuşma hakkın olur. Müslüman değil olmayan Türk olmaz. Lan geri zekalı, affedersin ama daha İslamiyet yokken Türklük vardı. Abi bunlar karıştırıyor yani, vatanla milleti, dini karıştırıyor ya. Burada bak şurada Kur'an-ı Kerim var. O olmazdı ki kardeşim, İncil olurdu, Zebur olurdu, Tevrat olurdu. Üçünden biri olurdu ama Kur'an olmazdı, emin ol yani.
Hangisi abi Kur'an-ı Kerim?
Burada.
Poşette.
Yok, şurada olması lazım. Yani Türkçe ben mealleri, mealiyle beraber okuyordum.
Evet. Bu yazıyı abi nerede yaptırdın?
Yaptıralım mı ister misin? Yaptıralım
Vallahi güzel olur abi.
Sonra falan bir şey eklemek istiyorum. Sadece ismin olsun. Testo Taylan diye.
İşte Testo Taylan iki bin dört. Sen de bin dokuz yüz seksen sekiz, ben de iki bin dört yazar.
Tamam.
Helikopter.
Testo iki bin dörtlü mü?
iki bin dörtlü mü?
Yok değil.
Bir dakika, Bir dakika şimdi.
iki bin dörtlü mü?
Benden bir yaş büyük mü?
Testo iki bin dört.
Yo yo. Değil bence iki bin dört değil ya.
Testo iki bin dörtte.
Ben, ben Testo'dan büyük müyüm?
Testo
Değil oğlum, şaka yapıyor adam. Değil lan.
Kanka değildir.
Değil değil.
Ama uçmuyor.
O da işte, Uçmuyor. <laughs> Öylesine aldığımı öyle kaldı.
doksan dokuzlu mu? doksan dokuzluymuş.
Bunu da ben
yaptım. Yaşında diyor.
Oradan çok göbekli gözüküyor mu?
Yo. Bunlar oyuncular mı?
Evet evet.
Ne oyuncusu?
G T A ailesi mi o?
Tobey Maguire, Spider-Man oynayan adam falan.
Bir de Ninja Kaplumbağa.
Evet.
Dursun bu tür şey, bu ilgi alanı o tür şeyler. Daha güzel yani. Başka şeyler kafa yormaz.
Ha, bunun listesini yaptım.
Sen maket bıçağını getirir misin bana?
Güzel yalnız. Vereyim mi bunu?
Maket
Yine bak gel. Bence salonda bir gerginlik var. Salonda yine bir gerginlik arttı gibi bak.
Ama oyuncular değişti yine.
Bunu merak ettim ama söyleme.
Değişti değil mi? Sen spor falan yapıyor musun?
Yok.
Yürüyüş.
Hı hı.
Oo sana <laughs> sulu kaldı.
Bana da
Teşekkür ederim.
Evet, kullanırsınız.
Tabii ya.
Bak abi sana tatlandırıcı. Bir damla tatlandırıcı. Bak şunu bir kokla.
Ne bu?
Çikolata, kokonat. Çikolatalı.
O ne lan?
Bunu damlatıyorsun kahveye mesela. İçeceğin şeye tadı veriyor. Şekersiz. Bu da
Neye gülüyorlar ya?
Eray, Alak kolundan.
Kim o? O gülenlere banlayın geçin oğlum.
Gülenler.
Alın abone moduna.
Hallediyoruz bir dakika.
Zararlı değildir değil mi la bu tatlandırıcı?
Ha.
Değil oğlum.
Evet,
Zararlı
Banlayın amına koyayım.
kullanıyor.
Kullanmasın diye onu veriyor.
Gerizekalı aptallar ya.
Aynı. Bu da işte limon cheesecake. Örneğin bak parçacıklı.
Ne bu? Bunları...
Kokla bir.
Bunlardan hiç yiyen oldu mu? Nasıl tatları hocam? Yani yerini tutuyor mu tatlıların peki? Ben bunları görüyorum.
Ben İlk defa görüyorum.
Değil.
Ben görüyorum.
Şey, mesela, Ee,
Yani şeylerini gördüm ben. Ee, reklamlarını falan gördüm de. Hamza diyor mesela bayağı iyi diyor. Bunlar şey değil mi ya? Protein barlar gibi bir şey değil mi bunlar? Ben mi yanlış biliyorum? Aroma mı bunlar? Ney bunlar? Hamza dört kere bayağı iyi yazdı. Hamza büyük ihtimalle sponsorluk alacak yakında amına koyayım.
Şey dedi ya ta- testo mesela kakaolu kahve yerine işte anladın sen kahve damlatıyorsun normal kahvene o tadı veriyormuş ama şekersiz.
Ha.
Daha sağlıklı.
Cool lime, cool lime gibi mi?
Hamza harbi iyi sağlak amına koyayım ben ne?
Kanka Hamza maçtan önce sana yedirip sakatlandırmaya çalışıyor.
Ya gerçi doğru.
Bir şeyin içine mi katıyorsun?
Evet bu tatlandırıcı. Kek yaparsın. Çay çorbaya bir şey. Bir daha bir ayıp olmasa ben yemeğimi yiyebilir miyim?
Dur ya biz bir şeyler hazırlayalım. Gene içerisinden gelsin onu da ya bekle. Anne.
Yok yok yok. Hiç hiç yapma.
Olur mu ya şey?
Ben ama diyetteyim. Yiyemiyorum. Beyinsel problemlerim var. Sadece bunu yiyebiliyorum.
Tamam yeme dursun yanında dursun. Abi sen yatağa yattığında yanında yastık var ama ya yastığa ister kafanı koy ister koyma yani.
Ama
Anne bir şeyler hazırlar mısın?
Vallahi gerek yok.
Ya olur mu? Diyetteyim diyor ya.
İçecek su mu olsa yeter bize.
Lafını düşündüm lan.
Su.
Aynen.
Kola içer misiniz getirtirim.
Yok su, su olsa yeter. Hiç zahmet etmeyin. Abi vallahi hazırlama ya. Hiç gerek yok.
Çorba da oluyor bak.
Sen o diğer bilgisayarda oynayacaksın artık eskisinden.
Eray Testo'nun bacağa bak.
Evet, ne olmuş bu arada Testo'nun bacağı, bir şey mi oldu ya?
Kanka kas, kütlesi, kas, kütlesi.
Kas, kas, oğlum.
Kas mı o?
Ya.
Kas oğlum manyak mısın?
Kas, kas.
Ondan bak diyorum.
Lan ben de şey diyorum ya, lan büyük ihtimal bir şey olmuştur falan diyorum ya amına. O neymiş lan kanka?
Ha, ödem toplamış.
Ha, öde, su toplamış.
Mafya.
Mafya,
Vay amına koyayım.
mafya oyunu.
Abi birliği gördün mü?
Oo çok iyi oyun o.
Ha, bir de onu baktım dördü de çıkıyormuş. Dördü de çıkıyor.
Dördü de mi çıkıyor?
Mafya efsane oyundur ya.
Bak çorba oluyor.
İkinciyi bitirdim ama.
Ne oldu abi?
Çorba oluyor çorba.
Abi valla ben şey yanlış anlama.
Tamam. Ka ka kaşıkla getirmedin değil mi?
Kaşık var içinde.
<laughs> Kaşıktan mı getirdin?
Getirdim. Ben ben anormal biriyim. Sen bana uymaya çalışma.
Tamam otur o zaman.
Su olsa yeter bana. Sen bir şey yiyecek misin?
Ben su getirdim. Yok.
Niye?
Size ben size bir şeyler hazırlayayım.
Sen bir şey yiyecek misin?
Yok. Bana şey diyor ama. Enes.
Enes.
Enes Batur.
Anlamadım ya.
Enes Batur diyorlar bana diyor.
Ha. Enes Batur bence çok iyi biri değil ya.
Oo.
Ne alaka abi?
Ne oldu abi bir anda olay çıktı amına koyayım.
Bana gelecek şimdi üstüne.
Buradan drama.
Bar- Baran gelecek şimdi amına koyayım harbiden.
He benzerlik olarak mı?
Hı hı.
Benziyor ama. Yalan yok. Aktörleri de benziyor mesela yazmışsın ya.
Hı.
Otur başla o zaman.
Enes Batur Beyond'dadır şimdi.
Spora başlat abi.
Kardeşim.
Evet. Çok meyilli yani. Fena olur valla.
Orada spor yeri var da işte başlamak istersen.
Bence yapmalısın. Ağırlık mağırlık. Vallahi ben seni çok sevdim. Tavuk pilav.
Tavuk pilav mı?
Başka hiçbir şey yok.
Yulaf mulaf yok. <laughs> Yulaf falan yok. Tamam peki.
Sabah yiyorum.
Ama sen bunu yedin bak şimdi. Bu mide de belli bir yer alacak. Bunun yanında sıvı tüketmen lazım.
Evet.
Sadece suyla olacak bir şey değil ki.
Sıvı derken ne tüketeyim?
Ne, çorba. Sindirim sisteminden geçerken bunlar daha iyi işlemesi lazım mesela. Çorbayla beraber.
Doğru diyorsun ama işte e, onları ben artık yemediğim için yiyince bana dokunuyor. Sebze yiyorum işte. Çorba değil de. Maydanoz.
<laughs> Maydanoz.
Niye güldün abi?
Ama ne bileyim hani her lafa maydanoz olma derler ya, o geldi aklıma. Onun için örnek verdim sadece maydanoz.
Ben, ben böyle çok mutluyum yani. Çok memnunum. O yüzden hiç zahmet etmeyin. Su bana yeter. Sen
Sigma Beta'ya küçümseyici bakışlar atıyor. Farkında mısınız chat?
mesela neler yiyorsun?
Ben işte Allah nasip ettikçe dayak yiyorum.
Bana diyor.
Ben ona sormuştum aslında ama.
Alaycı bakıcı.
İşte
Her şey var. Çorba.
her şey var çorba diyor. Geçenlerde spor yapar gibi yaptım. Şuralara dokundum, tamam mı? Benim kaslar hala orada bekliyor ya. Yani eskiden yaptığım kaslar hala orada bekliyor.
Tabii canım.
Sadece dışını bir tabak almış gibi düşün.
Uyuyorlar orada.
Evet. Ben sana demir kaşık getiririm, daha rahat ye.
Abi vallahi çok mutluyum halimden. Hiç zahmet etme.
Abi sen çok masrafsız bir insansın. <laughs> Pirinçten çok bulguru daha çok seviyorum.
Normal
Onu yapması zahmetli abi ya.
Kanka ses patladığına dayanamıyorum.
Yani.
Ama ikisi de aynı, ikisini de suyun içine atıyorum. <laughs> Kendi kendime oluyor. Cüneyt Arkın'a demişler. Rahmetli Allah mekan cennet etsin. Siz filmlerinizde neden Nine olamaz, imkansız diye konuşuyorsunuz demişler. Cüneyt Arkın da bakmış demiş ki hatırlamıyorum. <laughs>
Bak yine gerginleşti bak yine. Bak yine bir şey oldu bak. Yine bak o sessizlik olmaya başladı yine bak.
Güneştepe'de öyle.
Sizin ev ama sıcak değil ha. Yurt dışına çıkma hayalim var mı?
Yok yok abi yok yani şuradan bakkala gitsek bakkalın bir rafından geçerken ikinci rafından geçemiyor yani. Ki oraya o parayı nereden bulayım da gideyim yani gezmek için.
Keçiören'de uyuşturucu iş dönüyor mu?
İşim olmaz ya, nereden bileyim?
Yok yani. İşin olacağından değil.
Bilmiyorum ki ya.
Duymuşsundur diye.
Yok hiç duymadım öyle şeyler. Bana Olur.
Hava alalım biraz.
Bir kilo mu alacağız, iki kilo mu?
Bir kilo alalım.
<laughs> Ver onu bir yıkatayım.
Yok yok.
Ver ver.
Vallahi.
Olur mu ya?
Bir şey yok ki ben. Bu benim kendi şeyim. Bana zimmetli eşyam.
Olur, tamam.
Hiç öyle şey.
Sigaramı alayım, telefonumu alayım. Geliyorum. Soğuk soğuk <laughs> kaslarımız.
İyi mi?
Sen normalde bunları ilaçla milaçla şişirmiyorsun.
Asla asla aman aman aman.
Siz burada belki videoyu iki dakika, üç dakika, beş dakika izleyeceksiniz ama bir haftadır bu videonun bir emeği var arkadaşlar. Sizden istediğimiz videoyu beğenin. Güzel yorumlarınızı yazın. Taylan'dan da bu tür videoların devamını istiyorsanız yani yorumlarda bildirin ve beğenin ya. İstediğimiz bu.
Al işte gelen videoya bak ondan sonra. YouTube. Uzun zamandır izlediğim en iyi video- videolardan biriydi hocam bu. Beğenimi atıyorum. Aa ben aboneydim lan. Niye çıkmışım abonelikten? He.
Yorum yaz.
Yorum yazayım.
Bu adam aynı ben.
Süper. Bak bir videoda ortamın hafif gerginliği, eğlencesi, e, chat'i açabilirsiniz bu arada, böyle hafif üzüntüsü çok yerindeydi baba.
Çok iyi.
O kameranın açısı, o böyle YouTube'un O, o ses patlaması, o YouTube'un böyle hani samimiyetsizlik, samimiyetsizlik tarafından çıkması.
Kanka o ses patlaması beni bitirdi.
Ben bu tarz videolar arıyorum baba. Ben böyle videolar istiyorum. Buradan diğer YouTuber'larımıza da çağrı. Böyle videolar çekiyorsunuz.
Çağrı mı?
Çağrı. Çağrı.
Abi yeni PlayStation beş tanıtılmış.
Abi.
Ne?
Yeni PlayStation.